Geri gelin abi, geri gelin.
Gelsenize.
Çıkın oradan.
Ya, o hadi abi.
Abi çıkın oradan. Evet, bir mesafe arkadaşlar. Çıkın oradan. Evet.
Hayırlı olsun, gözünüz aydın olsun.
Evet. Geri geri mesafe, mesafe. Açılın abi. Hakan abi.
Fırat gel biraz. Fırat geriye.
Tamam.
Söz Sinem Hanım'da yani.
Kesinlikle.
Geriye çeksene.
Kenan Bey siz nasılsınız? Heyecan var mı?
Tebrik ederiz. Teşekkür ederiz. Vallahi hepinizi daha bir farklı görüyorum arkadaşlar. Hepiniz çok tatlı geliyorsunuz.
Yüzümüz gülüyor, farkındasınız değil mi?
Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet ettiniz bizim bu güzel günümüzü paylaşmak için. Gerçekten çok mutluyuz. Allah bekleyen herkesi sağlıklı kucağına almayı nasip etsin.
Amin diyelim.
İsteyenlere de hayırlısıyla nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Herkese nasip olur inşallah.
Bebeği merak ediyoruz. Kaç kilo doğdu?
Saat kaçta doğdu?
Kaçta doğdu?
Sağlığı yerinde. Dün e, öğlen saatlerinde e, doğdu. Onun dışında heyecanlıyız biz de dediğimiz gibi e, bir an önce hepimiz de evimize geçelim. E, yeni hayatımıza başlayalım. Size çok teşekkür ediyorum ben kendi adıma, Kenan adına.
Doğuma girdiniz mi Kenan Bey size?
Evet.
Nasıl o bambaşka